Yaban mersini, hem taze olarak tüketilen hem de yemeklerde ve içeceklerde kullanılan küçük mor veya siyah renkli meyveler üreten bir bitki türüdür. Yaban mersini, sağlık açısından birçok fayda sunan besleyici bir meyve olarak kabul edilir. İşte yaban mersininin bazı potansiyel faydaları. Antioksidan etki, yaban mersini, antioksidanlar bakımından zengindir. Bu antioksidanlar, vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerine karşı korur ve hücresel hasarı azaltabilir. Kilo kontrolü, yaban mersini, kilo kaybını destekleyebilir. Yüksek lif içeriği tokluk hissini artırabilir ve aşırı yeme eğilimini azaltabilir. Kan şekerini düzenleme, yaban mersini, kan şekerini düzenlemeye yardımcı olabilir. Bu nedenle tip 2 diyabet hastalarına yardımcı olabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirme, yaban mersini, bağışıklık sistemini destekleyebilir ve enfeksiyonlara karşı koruma sağlayabilir. Kalp sağlığı, yaban mersini, kolesterol seviyelerini düşürebilir ve kan basıncını düzenleyebilir. Bu, kalp sağlığını olumlu yönde etkileyebilir. Sindirim sağlığı, yaban mersini, sindirim sistemini destekler. Lif içeriği sindirimi düzenler ve kabızlığı önler. Kognitif fonksiyonları iyileştirme, bazı araştırmalar, yaban mersini tüketiminin zihinsel işlevleri ve hafızayı iyileştirebileceğini göstermektedir. Göz sağlığı, yaban mersini, göz sağlığını destekler. İçerdiği antioksidanlar, göz hastalıkları riskini azaltabilir. Cilt sağlığı, yaban mersini, ciltteki tahrişleri azaltabilir ve yaşlanma belirtilerini hafifletebilir. Aynı zamanda cilt bakım ürünlerinde de kullanılır. Anti-inflamatuar etki, yaban mersini, iltihapla mücadelede yardımcı olabilir. Romatizma ve diğer iltihaplı rahatsızlıkların semptomlarını hafifletebilir. Yaban mersini, taze veya dondurulmuş halde tüketilebilir. Meyve suyu, reçel veya kurutulmuş meyve olarak kullanılabilir. Ancak herhangi bir besini veya takviyeyi diyetinize eklerken dikkatli olmalı ve aşırıya kaçmamalısınız. Ayrıca, mevcut bir sağlık sorununuz varsa veya yeni bir besin takviyesi eklemeyi düşünüyorsanız, bir sağlık uzmanına danışmak önemlidir.